Renault Megane iki aracımıza müşterimizin kendisinin aldığı Xiaomi yetmiş Mai'nin S beş yüz dikiz ayna geri görüş kamera uygulaması yaptık. Bu aynı zamanda yol kayıt kamerasıdır. Arka kameraya orta merkeze adapte ettik bu şekilde. Dikiz aynası da kendi aynasının üzerine geçme. Dış kamerası da burası. Buradan şu an e, arkayı gösteriyor. Buradan önü göstertelim. Evet. Güzel, açısı fena değil. Geriye taktığımız zaman görüntü resmi aşağıya iniyor. Onun için bir aracı çalıştırmam lazım. Kendini kapattı bu arada. Marşa bastığım zaman açsın. Bir de geri görüş kamerasındaki resmi göstereyim. <clears throat> Normalde yukarıyı gösteriyor. Geriye taktığım anda resim aşağıya iniyor. Kamera hareket etmez, tamamen görseli değiştiriyor. Evet, gayet güzel bir uygulama oldu. Buna benzer ürünlerden bizde de montajlı satış var. Siz kendi ürününüzü de internetten alıp gelip bize monte ettirebilirsiniz. Video altındaki iletişim bilgilerinden bizimle bağlantı kurabilirsiniz.